Herkese merhabalar. İlk videom ilk konuşmalı diyecektim ama konuşmalı da ilk videom. Genel olarak da böyle bir şey anlatmalı oldum ilk video. Bölgesine ilk Flying Tiger açıldı ve inanılmaz derecede heyecanlandım çünkü çok sık takip ettiğim bir mağazaydı kendisi. Ve şimdi neler aldığımı size göstereceğim. Öncelikle şundan başlayalım. Bu herkesin sepetindeydi. Bu böyle bir e, mıknatıslı manyetik bir e, yapıştırıcı bir not çizelgesi. E, çok gidiyormuşçasına şu şekilde bir piknik seti aldık. Çatal kaşıklarından oluşuyor. Tav olmamın sebebi tamamen renklerin güzelliğine bir bakar mısınız ya? E, çok pikniğe gidiyormuşçasına yine bir tabak seti de aldık şöyle. Eşim böyle şey diyor hani piknik sen hani ne alaka falan. X O X bir oyun seti. X O'lar var. Ee, sonra içinden bir de zemini çıkıyor, matı. Bu da aynı şey. Şimdi bu ürün benim için biraz hayal <laughs> kırıklığı oldu. Rengine bayıldığım, keyifle aldığım bir üründü. İçeriğini görünce daha da mutlu oldum aslında. Çünkü yaz sil tarzında bir ajanda. Ne yazık ki yazıp sildikten sonra <laughs> şöyle bir için ikinci çekişim olduğu için e, <laughs> ilk videoda denedim ve e, böyle bir şeyle karşılaştım. Bu beni inanılmaz derecede üzdü, hayal kırıklığına uğrattı. E, sonra iki tane şöyle valiz etiketlerinden aldık. E, şöyle bir oyun. Şunu da göstereyim şöyle. Bunu içine şöyle takıyorsunuz ve hop böyle bir içine es çanta hastasıyız. Ee, görmez direkt bunu da attırdım. İnanılmaz tatlı bir rengi var. Böyle çantam için bir taşımalık kalem aldım. Çok güzel. Yani bir şey diyemiyorum. Aklıma poşeti aldım. Kilitli. Ee, böyle renk renk desen desen vardı. Bunlar atıştırmalık yanına taşımak için falan böyle çok e, bence kullanışlı. bin T L ve üzeri alışveriş yapan ilk iki yüz kişiye e, böyle bir kit veriyorlar. Planlayıcı çıkıyor. Bu da yine böyle şöyle mıknatıslı. Ajanda çıktı bu kit. Böyle aylık sticker çıktı. Maskotu. Ee, bir ödül. Ee, heykelci. Alışverişimiz bitti.
Ben videoyu nasıl kapatacağım?
Sevdim. Konuşmak güzelmiş.
Bu benim ikinci çekişimde olduğu için biraz böyle enerjim düştü, yapamıyor muyum falan oldum ama.
Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, e, izlediğiniz için teşekkür ederim.